Merhaba arkadaşlar. Ben Viking Ramo. Ali Ustam'ın yeni şubesi hayırlı olsun. Şimdi canlı yayındayım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni şubemiz Yeşilpınar Pazar Pazarı'na sizleri bekleriz. Açılışımız devam etmekte. Ben Viking Ramo. Herkesi bekliyorum. Hadi Bismillah.
Hem de iki tane.
Ali Ustam'ın yeni şubesi hizmete devam etmekte. Hepinizi bekleriz açılışa.
Söyle.
Yok kimse yok.
Evet sevgili dostlar.
Öyle mi gidiyor?
Abi vereceğiz. Biri acılı, bir acılı. Efsane bir açılış.
Diğer ikisi de sadece
Çıldırıyoruz. Böyle bir şey yok.
Adam reklamını
İki acısız bir acılı.
Acılı da her şey var.
Dostlar sizleri de bekliyoruz.
Diğer ikisinde maydanoz yok.
Gelsinler. Gelsinler değil mi? Çek dürümü.
Dürüm mü alacağız?
Abi domatesli. Domatesli. Her şey var.
Domatesli olacak bir tane.
Evet. Domatesli her şey var.
Bu.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ne kadar?
Bu da domatesli. Domatesli 30, 40, 50.
20, Açılışta.
Buyurun.
Ya yap 20 o.
Tamam.
Bitiyor mu?
Domatesli. İki acısız bir acılı.
Ali Ustam gördüğünüz gibi son süratle üzere.
İki acısız bir acılı.
Hepinizi bekliyoruz.
İki tane 30 yap, iki tane.
İki tane acısız bir acılı.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
İkisi acılı değil mi?
Yeni şubemizde herkesi bekleriz.
Bir acılı bir acısız.
Acısızlarda maydanoz yok, her şey var.
Ali Ustam çalışıyor. Ey maşallah.
Bir tane 30, bir acısız, bir acısız.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Erdem oraya bir tane daha acılı yaz.
Domates oluyor mu hocam?
Oluyor oluyor.
Evet, hoş geldiniz.
Maydanozsuz.
Ali Ustam'ın yeni şubesi. Benim merak ediyorsanız Viking Ramo burada. Değil mi? Hep ben görüyorum.
Almayan kaldı mı?
Misafirler uzaktan geldi. İyilik, Yiğit hoş geldin. Yeni şubemizde herkesi bekleriz. Son sürat hizmet devam etmekte. Açılışımız devam ediyor. Beklemek. Ali Ustam'ı görüyorsunuz. YouTube'dayım. Canlı yayındayım. Teşekkürler Yiğit. İyiyim, seni sormalı.
O da denk geliyor aşağı.
İşimiz bu iş bizim işimiz. Abi hoş geldin. O karışık olsun. Tamam.
Malzemeli, malzemeli hepsi ya.
Teşekkürler Ayşen. Teşekkür ederim. Bekleriz açılışa. Gelmek isteyen buyursun gelsin. Hizmet devam ediyor. Açılışımız yarın da devam edecek. Beklemek dileğiyle.
Şey değil mi? Videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Ben şu an YouTube'da canlı yayındayım, tamam.
Şubeyi de göster.
Yiğit beklerim gel. 10 tane değil de 20 tane yiyelim. Gel yarışalım. Ben duble yerim, sen normal dürüm ye. Rakibim yok. İstiyorsan balina ekmeği yaparız. Sıkıntı da yok.
Vay.
Hizmet devam ediyor arkadaşlar. Herkesi bekleriz. Evet, Ali Ustam çalışıyor. Ben seni geçemem ya. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Lezzetin tek adresi Ali Ustam. Yeşilpınar Pazar Pazartesi'nin oradayız arkadaşlar. Gelmek isteyen buyursun gelsin.
Ömer. Şu Ali Usta'yı çok seviyorum. Ramazan abi. Ben de. Ben Ramazan abi çok seviyorum Ramazan abi.
Ben yayındayken ayağımın altında gezmeyin ederim.
Yusuf.
<laughs> Tek tabanca. Benim işim çiğ köfte değil ya.
Ramazan abi beni tanıyor.
Kimsin? Anlat bakayım.
Hani ben gelmiştim ya, senin dürümünü yemiştim.
Nerede yedin?
Hani o Özlem Çarşısı'nda var ya.
Hadi ya. Ha? Hoş geldiniz. <laughs> Ben yeri geldim mi kötü de oluyorum.
Ali Ustam yazın çıkar.
Yeri geldim mi komik de oluyorum. Rol icabı neyse oyum ben. 17 senedir bu sektördeyim. Tiyatro, dizi, sinema oyuncusuyum ben.
TikTok'larda Ali Ustam yazın çıkar.
Evet. Ben Ali Usta ile sizi baş başa bırakayım. Evet Ali Usta. Kolay gelsin.
Yardım da etmiyorsun. Arkadaşım var mı? Ali Usta olmayı ben de seçtim diyorsun değil mi? Var mı sesleniş yapıyor musun? Geliyorlar mı?
Sözde geliyorlar diyorlar ama.
Tamam, gelsinler.
Kapımız herkese açık. Bekleriz.
Evet sevgili dostlar. Senin değil mi? Ali Ustam kazancı tek adresi.
Efendim Emre.
İyi akşamlar. Ali Çalış kazan.
Ali Usta çalışsın, Ramo izlesin. O da güzel.
Ali Ustam.
Evet. Bir daha söyle.
Ali Ustam.
Nasıl?
Ali Ustam.
Hemen veriyorsunuz dürümü.
Benim adım Ramazan Doğan da Viking Ramo ödülü olduğum için.
Alacaksın. Ali Usta. Sen burada mısın diyeceksin. Ali Usta her yerde.
Oo. Ben mi? Ben yemeyeyim ya.
Ali Usta. Ali Usta.
Eyvallah, Basri.
Teşekkürler abi.
O bana gelmez. Beni kurtarmaz o. Ömer sen ne yapıyorsun?
Ben bir tur atayım. Ali Usta'yı görüyorsunuz yoğunluk içinde. Yetiştiremiyoruz. Aras valla söz veren çok da gelen yok. Teşekkürler Rahşan. Buyur gel. Yiyelim. Zaman gel. Aleykümselam. Hoş geldin arkadaşlar. Teşekkürler. Gel bakayım gel. Gel yarış yapalım.
Evet, almayan kaldı mı? Ne hazırlıyoruz?
Evet, gördüğünüz gibi misafirler gelmeye devam ediyor.
Biz
Açılış devam ediyor. Bekliyoruz. Teşekkürler Yiğit. Allah razı olsun. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Adresin tek lezzeti Ali Usta. Evet, ikramlar devam ediyor. Görüşürüz canım. Oo. Kimin bu? Evet. Buyur abim, afiyet olsun. Aynen aynen. Geçin geçin, canlı yayındayım, geçin.
Ali Ustam candır, gerisi heyecan.
Oturun bir yerde, ayak altında gezmeyin. Evet arkadaşlar, Ali Ustam'ın 3. şubesi biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Ali Usta candır, gerisi.
Yeşilpınar'dayız. Pazartesi pazarının oradayız. Herkesi bekleriz. Açılışımız devam ediyor. Merhaba, hoş geldiniz.
Bisikletleri bırakalım, geri gelelim.
Tek hedefimiz uzayda şube açmak. Allah konu da bize gösterir inşallah.
Araba arabaya.
Bekliyoruz. Efendim Mustafa.
Bisiklet al çabuk.
Biz şu an Yeşilpınar'dayız. Pazartesi pazarının oradayız. Ana merkezimiz Yeşilpınar Mevlana Mahallesi. Özlem Çarşısı'nın oradayız. Bir de Eyüp Sultan türbenin hemen karşısında var şubemiz. Efendim Emre. <laughs> Gel zaman ye. Gomer, Poro gel. Hayırlısı inşallah Beyit. Evet. Oyun dünyası. Efendim.
<laughs> Evet aynen Angel öyle yapacağım zaten. Eyvallah Furkan, sen de öylesin. Biz şu an Yeşilpınar, pazartesi pazarının oradayız. Yeni şubemiz. Bekleriz herkese. Bekleriz Pro. Bekleriz ya nasip. Ne zaman geliyorsan gel. Eyvallah Kamer Pro, teşekkür ederim. Teşekkürler Emir. İyiyim, seni sormalı. Ali Ustam çalışıyor. Bak gördüğün gibi anlatmaya gerek yok. Biz şu an Yeşilpınar'dayız arkadaşlar. Pazartesi pazarın oradayız. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Limonun hası Ali Usta. <laughs>
Bayağı iyi anlaşıyorlarmış ha. Bana bir hikayeler anlatıyor.
Mars'ın diğer altında. Gelmek istersen buraya gel. Eyvallah Ali. İşi zor. Aynen. Oo. Huriye Gül, teşekkür ederim geldiğin için. Nasip değilmiş. Gene bekleriz. Teşekkürler. Yalnız iyiyim, seni sormalı. Şu an 10 kişi çalışıyor. Yetiştiremiyorlar. Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar, hoş geldin. Vay vay vay, aynen öyle. <laughs> Ali Usta şu an ne yaptığını bilmiyor. Kafa yoğun. Teşekkürler Mustafa. Ben Vikingliyim çünkü ödül aldım. Pazartesi günü Altın Kelebek ödülüne layık görüldük. Sakallarını kesecek misin? Yok, daha 4 sene sözleşmem var. Sakalları kesme şeyim yok. Aleykümselam, o da bak size ikram ediyor. <laughs> Ondan. O Antalya'da da şubemiz var. Gidebilirsiniz merkezde. Eyvallah Fars Efe. Biz şu an Yeşilpınar'dayız arkadaşlar. Pazartesi pazarın oradayız. Aleykümselam Ömer, hoş geldin. <laughs> Var var. Türk Yemek Sepeti, Getir, Trendyol'dan sipariş verebiliyorsunuz. Eyvallah Yusuf. Enes. Mehmet hayırdır kardeş? Bir yerin mi kalktı? Eyvallah Yusuf. Evet. Ben sana öptüreceğim Mehmet.
Teşekkürler Ali. Gördüğün gibi yoğunluk içindeyiz açılıştan dolayı. Ankara'ya mı? Nasip olursa oraya da açarız ya. Şu an İstanbul'dayız. 3. şubemizin açılışı. Kadir teşekkürler. Afiyet olsun.
Ben mi anlatayım?
Evet abi.
Anlatacak bir şey yok. Ali Usta yaşanır. Anlatılmayla kesinlikle kimse anlayamaz. Geleceksin, yiyeceksin ve tadacaksın.
Ya sen ne güzel konuşuyorsun.
Acılı. Sevde bu. Aldın sen.
Aleykümselam Emir. Onun da selamı var. Kadir Yeşilpınar'dayız.
Olacak bu.
Evet evet, açacağım orayı da. Tek hedefimiz uzay.
Onlar bizi bulurlar.
Aynen Ali öyle yapıyor.
Var, turşu var, domates var değil mi? Başka bir şey yok. Göbek var mı?
Aleykümselam. Hoş geldin.
Tamam, acısız da
İşim gereği komik de oluyorum, aksiyon da, kötü adam da oluyorum. Alışkanlık var çünkü.
Evet, o acısız içinde domates, turşu ve göbek oluyor.
Beytullah.
Üstüne de nar ekşisi.
Turşu göbek.
Evet.
Veriyorum. Sevgili dostlar.
Evet Ali Usta.
Gizem orada mı?
Şubemizi açtı.
Tamam, bana bırak sen.
Ben dostuyum, kardeşiyim, arkadaşıyım.
Şu an ne hissediyor? Çevir çevir çevir.
Kendinden geçmiş. <laughs> Köftenin lezzeti.
Dürüm yaparken ben.
Aleykümselam. Ahmet teşekkürler.
Abi dürümü alalım.
Eyvallah Ahmet, sen de seviliyorsun. Evet. Bekleriz. Eyvallah.
Acısız Gizem'i.
İki tane beşlik. Hayır hayır. İki tane beşlik.
Acısız nerede?
Neden gözlerine inanmıyorsun? Beklerim gelin.
Bilmiyorum ki. İki tane beşlik.
Aynen.
Abi bunun içerisine ne oluyor?
Beşlik. Domates, turşu,
Çekmede de olacak inşallah.
Bugün bedava günü mü? Herkes burada.
Teşekkürler Ömer.
domates, turşu ve marul.
Allah razı olsun.
Ve göbek atıyorsun o kadar.
Herkes burada diyor.
Özelliği bu.
Biliyorum. Yani bedavaya mı diyorum herkes burada?
Evet abi bedavaya. Bir kilo alana, bir kilo alana Ali Usta bedava.
Bugün yarından ucuz abi. Bugün yarından ucuz.
Aynen.
Doğru. Öbür gün daha ucuz. Hadi kolay gelsin.
Evet arkadaşlar listeyi görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ondan başlıyor 60'a 75'e kadar çıkıyor. 10 TL dürüm ya. Çok değil ki.
Burayı yeni açtık.
Açacağım açacağım Efe. Eyvallah Ahmet, sen de seviliyorsun. Melih sana selamı var. Melih.
Melih'cim aleykümselam canım kardeşim. Teşekkür ederim. Saygılar. Alıyorum. Sipariş verin.
Evet yakınız.
Efendim.
İçinde ne vardı?
Kenan mı? Kaan mı? Eyvallah koyun havası. Teşekkürler.
Şu arkadaşa bir tadımlık verir misin? Şu arkadaşa.
Eleman arıyor musunuz? Gelin konuşalım. Eyvallah, teşekkürler. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yoğunluk içindeyiz. Bugünkü yayınımız bu kadar. Aralıklı yayın açmaya gayret edeceğim ben. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Herkesi bekleriz. Öpüyorum sizleri. Hayırlı akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.